Cumhurbaşkanımıza yazmış olduğum açık mektubu paylaşmak istiyorum. Kayıtlara geçsin. Sayın Cumhurbaşkanım, 24 Ocak 2025'te herhangi bir gribal enfeksiyonum ya da sağlık sorunum yokken İstanbul'dan uçağa binip Denizli'ye gittim. Uçağa binmeden önce soluduğum havadan burnumu sanki bir şey yakmış, bıçak gibi saplanmıştı. Denizli'ye indiğimde ise hava beni daha da mahvetti ve ben birkaç saat sonra nefes alamamaya başladım. Annemin o anda ağlayarak söylediği son sözleri kulaklarımda hala. Seni de baban gibi kayıp mı edeceğim? Beni Çivril'de Devlet Hastanesi'nin acil bölümüne kaldırdılar. Doktora ilk söylediğim şey, ben hasta değilim. Sadece nefes alamıyorum. Bunun sebebi de havadan püskürtülen zehir dedim. Ve bana sadece nefes açıcı tedaviler uygulandı. 2 saat sonra hastaneden çıktım ve nefesim normale dönmüştü. Ama 2 gün boyunca evden çıkmadım, dışarıdaki havayla temas etmedim. Çünkü dışarıdaki hava nefes alınacak gibi değildi. Sayın Cumhurbaşkanım, ben bu konuyu paylaşınca paylaşımım milyonlara ulaştı ve sadece ülkemizden değil, dünyanın birçok ülkesinden de özellikle Avrupa ülkelerinden insanlar da bana videolar, fotoğraflar göndermeye başladı. Ve herkes solunum yollarından şikayetçi olduğunu, nefes alamadıklarını, hastanelerin bu sebepten dolup taştığını, halbuki normalinde gayet sağlıklı olduklarını yazdılar. Sayın Cumhurbaşkanımız, bu kimyasalların içinde çok ağır metaller olduğu ve bu ağır metallerin insanlarımızı, hayvanlarımızı, suyumuzu, doğamızı, denizlerimizi, tarımsal tüm ürünlerimizi nasıl zehirlediğini bizler artık biliyoruz. Ülkemizin, çocuklarımızın, doğamızın, bu eşsiz vatanımızın geleceği sizlerin elinde. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak Paris İklim Anlaşması bizleri oldukça korkutuyor. Sayın Cumhurbaşkanım, zaten hepimizin yaşayacağı ömür topu topu nedir ki? Milyarlarca yıl içerisinde ömürlerimiz okyanusta bir kum tanesi bile değil. Önemli olan insanca, insana yakışırcasına yaşayabilmek. Kırmadan, incitmeden, sevgiyle ve empatiyle, korkmadan, korkutmadan, yaşadığımız topraklara, vatanımıza, dünyamıza sahip çıkarak. Ben bu bilinçle bir vatansever ve bir dünya insanıyım. Sizin de bu konuda duyarlılık göstereceğinize inanıyor, saygılarımı arz ediyorum. Ve sizin de dediğiniz gibi biz bize yeteriz. Küreselcilere inat, küreselcilere hayır diyelim.